Ayağında. Normalde Osimhen'in yaşadığı sakatlığın tedavi süresi iki ila üç hafta. Yani normalde e, Frankfurt maçında baktığımız zaman tedavi planlaması ve kitaba göre oynayamaz. Ama e, Frankfurt maçı on sekiz Eylül'de oynanacak ve tam iki haftayı doldurmuş olacak Osimhen. Bu noktada tamamıyla karar Osimhen'e ait. Eğer Osimhen ben oynamak istiyorum, çıkıp sahada takımla beraber olacağım derse oynar Frankfurt maçında. Burada Sağlık Kurulu da çok yoğun bir tedavi programı uyguluyor. Ee, açık bir şekilde ve e, kararı da Victor Osimhen'e bırakmış durumdalar. yüzde yüz e, Eyüpspor'la oynanacak lig maçında Osimhen kadroda olmayacak. Ancak on sekiz Eylül'deki Frankfurt maçında e, bir anlamda söz Osimhen'de olacak. E,